Sen aradan şey yapsa durmaz.
Vallahi bir hala bir yukarıya araba ayarlayayım da. Yapar.
Ee, şeyi, bunları açacağız.
Orada fark eder, biz yürürüz. Biz kalabalık yani.
O seninkinin şeyi. Mustafa abi. Nerede Mustafa abi? Yok.
Hepsinden orada bu şeyi o.
Bağlayacak
abi.
İskabinler yemiş.
Maşallah.
Gel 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 gel.
Oraya takıl lan. Dur.
Takıldı Şevket.
Dur gel ya. Bastır az bastır bastır. O güneşini getirdiniz mi hani?
Ha o şeyde yok muydu? Aha yok içeride evde.
Sen kalkmasın sen çıkacaksın hadi.
Bu işleri seviyoruz. Yerimizi istiyoruz. Ahırımız, mereğimiz küçük. Sağımızda kendi mahallemizin yeri var. Yerimizi istiyoruz. Oraya yerleşmek istiyoruz. Ahırımızı, yerimizi yapmak istiyoruz. Bize bu konuda başta reisimiz olmak üzere yardımlarını bekliyoruz.
Yardımcı oluyorlar. Gene de e, biz burada yerel yönetimlerle, kaymakamlık ve belediyemizle süreci hızlandırmak için psikolojik üstünlük kurmak istiyoruz yerel yönetimlerle. Bu boğa bizim mahallemizin şampiyon boğası. Bunun gibi üç tane daha boğamız var. Türkiye şampiyonu boğası bile. Bize burada imkan verilecek. Biz belki on tane, on beş tane daha boğamız olacak. Bu süreçte herkese teşekkür ediyoruz.
Yeni yerleşimde evler verildi ama mahallelinin ahırı, mereyi, şey, Hiçbir şey yok.
hiçbir şeyimiz yok. Nereye nereye Kesinlikle, Evet.
Şu an mahalleli bunu istiyor. Yapıyorsunuz değil mi?
Kendi meramızı istiyoruz.
Kendi meramızı istiyoruz.
Gel gel.
Kendi kendi yerimizi istiyoruz.
Ben de yap, arıcılık
arıcılık, yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Ne yapacağız biz yeni yerleşim yerinde? Hiçbir şeyimiz yok ki. Yani yukarıda bize e, mahalleli olarak yer tespit edildi. Bu yerimizin düzeltilip e, işte hayvancılığımızı, arıcılığımızı, bağ bahçemizi yapabilmemiz için bu yerin bize verilmesini yetkililerden arz ediyoruz, talep ediyoruz.
Bizim burada şu anda iki yüz yıllık, en az iki yüz yıllık yüzlerce dut ağacımız var. Biz bunları oraya götürmek istiyoruz, orada tutturmak istiyoruz ve orada onları tekrar dutumuzu döküp pekmezimizi yapmak istiyoruz. Zeytin ağaçlarımız var. Çok kıymetli incir ağaçlarımız var. En azından bu kıymetli ağaçlarımızı oraya aktarabilecek kadar toprak istiyoruz. Ondan sonra da ahır yerimizi istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bir de başkanım, başkanımız başta olmak üzere yetkililer bize yardımcı olacağına inanıyoruz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. İnanıyoruz. Yerel yönetimlerin başarılı olacağına da inanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Teşekkür ederiz. Yeni yerimizi istiyoruz.
Şimdi bu yeni yerleşim yerinde bize ev çıktı tamam ama bizim ahırımız yok, toprağımız yok. Biz ahır istiyoruz. Kültürümüzün aynı mahalleli olarak kültürümüzün devam etmesini istiyoruz. Devlet büyüklerimizden bizlere yardımcı olmasını istiyoruz. Sadece evinen olmuyor. Benim hayvancılıkla idare ediyorum.
Evet.
Bize devlet yardımcı olsun. Aynı düzenimizi mahalle olarak belirli bir yerimiz var. Orada kurmak kurmak istiyoruz ve aynı kültürü yaşamak istiyoruz. Bunun için devletten biz yardım ve destek bekliyoruz.
Tamam.
Bizi mağdur etmesin de devletimiz.
Ahırımızı, mereğimizi koyabilelim
Evet.
Her şey
istiyorsun.
Orası zaten kendi bayrımız, kendi toprağımız yani.
tarımla
Bir yerden bir şey istemiyorum.
Tamam.
Orayı bize düzenlesin.
tarımla uğraşmak istiyoruz biz. Tarımla uğraşmak istiyoruz.
Tamam.
İleride ki şey düzenimiz bozulmasın. İneğimiz var, ineksiz yapamıyoruz. Süt katacak, olacak. Biz köylü insana alışıyoruz her şeye. Daha ne, nasıl edek da?
Evet.
Mecbur yeri gösterin, ye, ahırımızı, yapımızı yapak.
Sen Hikmet abi, senin kaç hayvanın var? Şu an ahırın var burada.
Şu ahırım var. Şu anda benim dört tane hayvanım var. Onları nereye götüreceğim? Telaş içindeyim.
Hı. Şimdi ev çıktı ama ahır merek nerede?
Ev çıktı fakat ahırım yok.
Yok, belli değil.
E benim geçim kaynağım da hayvancılıkta geçiniyorum.
Mahsur da yapamazdık. He.
Evet.
Beton binanın içinde ben ne yapayım?
O yüzden
O yüzden
Ben alacağız,
mahalleli olarak bir yer
devletimizden bir
alal.
belirlediniz.
yerleşim yeri, bize tarım arazisi versin. Ahırımızı, meleğimizi, dedelerimizin, atalarımızdan kalma şeylerimizi yukarıya taşımak istiyoruz.
Malzememizi taşıyaktı ki.
Hı.
Başka bir şey istemiyoruz.
Mahallede bir yer belirlediniz mahalleli olarak, devlet orayı düzelsin versin istiyorsunuz.
Evet doğrudur. Evet doğrudur. Evet doğru.
Olarak.
Yani, dur sen de konuş.
Mahallemize yakın bir düzlük bir alan bulduk.
Evet.
Sadece devletimiz bize orasını düzlesin, tarım arazisi çıkarsın, parsellesin bize vatandaş olarak. Başka bir şey istemiyoruz.
Hı, mahalleli.
Buradan buradan bir tane fidanımızı söküp götürüp oraya dikmek istiyoruz. Kirazımız var, incirimiz var. Bizim her türlü meyvemiz var burada. Biz burada kendimiz ekip, kendimiz biçip ona alışmış insanlarız biz. Biz hayvancılığıyla kendi sütümüzü, kendi yoğurdumuzu, peynirimizi çıkarmış, kendi ürünümüzü kendimiz yapmış insanlarız biz.
Barajın içine kalıyoruz. Biz de diyoruz ki bir, bize müsait yerde bir tarla, bir yer e, devlet düzlesin.
Hı. Şimdi mesela Kahraman abi, hayvanın var değil mi senin?
Bütün var var.
Kaç tane hayvanın var?
E, on tane hayvanım var.
Şimdi yeni yerleşim yerine taşınırken ne yapacaksın?
E, med- meydanda kalıyor ya.
Ahır merek yeri yok.
Ahır melek yeri yok. E, Ya bütün malzemelerimizi burada satıyor.
Ha, bu malzemeler nedir Kahraman abi?
He. Bu,
Ya sen tanıt, bilmeyenler vardır.
bu e, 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 kara sapan diyorlar, biz çift diyoruz. Efendim, okuzları sürardık, toprak e, koşardık, tarlaları. Bu da ekin, ekin dökmek için tapan.
Evet. Tarıma devam etmek istiyorsunuz yani.
Arazimiz olsun, toprağımız olsun. E, arazi olmadıktan sonra, toprağımız şey olmadıktan sonra e, ağaç dikimini biz nereye kullanacağız?
Evet.
Derdimiz o yani.
Ahır yok, merek yok, hayvanlar var.
Hiçbir şey yok.
Nereye götüreceksiniz?
Evet.
Değil mi? Sizin mesela hayvanların var mı Mevlüt abi?
Var.
Kaç tane hayvanın var?
dört beş tane hayvanım var şu anda.
Şimdi onları nereye götüreceksin şu an?
Onlar şu anda nereye götüreceğimiz de belli değil.
Evet.
E, hakkımız olanı istiyoruz. Bizim hakkımız olan bizim kendi meramızda e, ufak tefek böyle bahçemiz olsun, bir depomuz olsun, eşyamızı koyabileceğimiz bir yerimiz olsun. Onu istiyoruz.
Evet.
Bizim üç kat kara yapımız var. Ahor, merek. Üstünde iki merek, altında ahor, bir ambar, bir çardak.
Nereye götüreceksiniz?
Oturmalık yer. Onları ne diyeceğiz? Suyun içine mi bırakak? Götürak, orada yer yok, arsa yok. Ne yapacağız? Mecbur bize yer vermeleri lazım ki o eşyalarımızı oraya kurak. Biz köy insanı yok. Kazanımız, teştimiz, kazmamız, kuregimiz, süt makinamız, koşu makinamız, her şeyimiz var bizim. Onlar ne yapacağız? Mecbur bir yere bırakmamız lazım.
Evet.
Kendimizden çok çocuklarımızı düşünüyoruz. Geleceğimiz güvenli olsun. Çocuklarımız yaşasın. Biz
Çocuklarımız toprağa
Evet.
yaşamazsa çocuklarımız yaşasın diyorsun bari.
ayak bassın.
Tamam.
Devletimizden Allah razı olsun ama köy yaşamı istiyoruz.
Evet.
Köyümüzde yaşamak gibi yaşamı şehre tökemez o.
Evet.
He, devlet hakkı büyüktür.
Gel yavrum, gel.
Sağ olun, sağ olun. Alkışlayın yeter.
Allah razı olsun.
İnşallah buranın insanı e, tarım e, yapan insanlar, yani küçük de olsa bahçelerinde kendi ürünlerini yetiştiren çalışkan insanlar. Onlara bu yaşam şansı, bu hayat tarzı bir nebze de olsa sunulmalı. E, devletin bu kaynakları buna yönelik kullanılmalı.
Oradan bir şey olmaz. Oradan bir şey olmaz ya.
Sana teşekkür ederim.
Ne demek?
Ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Ne demek? Sağ olun, sağ olun.
Biz daha
Torunlarımızı terliyoruz.
Şimdi mahalleli yeni yerleşim yerinde ev sahibi, hak sahiplikleri var tabii bir kısmının, ailelerin. Ama oraya götürebilecekleri eşyalar sınırlı ve mahalle hayvancılık ve tarım yapan mahalleler bunlar. Yusufeli'nin e, çeper mahallelerinin çoğunda aynı durum söz konusu zaten. O yüzden mahallelinin ahşap evleri, ahırları, merekleri çok fazla. Bu ahırlar, merekler, e, ahşap malzemelerinin bir yerlere götürülmesi lazım veya su altında bırakmak zorunda kalacak insanlar. E, su altında bırakmak istemiyorlar haliyle, çünkü çok büyük emek var o e, ahşap yapılarda. Bunlara en yakın bölge olarak mahalleli burayı görüyor. Bu, bu bölge Vecanget Mahallesi'nin e, sırtları, yukarıları. Bu bölgeye mahalleli e, bir şekilde e, ahırlarını, mereklerini çıkarmak, e, yeni yerleşim yerine götüremeyecekleri eşyaları buralara getirmek istiyorlar. Bu konuda yerel yönetimlerden, devletten destek istiyorlar. Tabii burada şunu öncelikle söylemek ve hakkını vermek lazım. Bu bölgeyi ilk düşünen ve mahallenin böyle bir sıkıntısı olduğunda belli eşyalarını, ahırını, mereğini taşıyabileceği bir alan olsun diye e, düşünen Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin idi. Hatta bu yollar, şu an gördüğümüz şu yollar e, belediye imkanlarıyla yapıldı. Hani bir yol çıkarılarak insanlara burayı göstermek, buraya sahip çıkmalarını sağlamak amaçlanmıştı. Bu adım atıldı belediye başkanı tarafından. Artık bundan sonrası tabii ki şöyle bir durum var.
Bölgede aslında alan çok ama düzlenmesi belli bir şekilde eee, insanların araçlarıyla buraya malzeme getirebileceği bir hale getirilmesi e, sağlanmalı. Bunun için de gerekli yol, altyapı, düzleme çalışmalarının olması gerekiyor ki mahalle sakinlerine ahır mereklerini, işte hayvancılık yapan insanlar e, <clears throat> ahşap malzemelerini su altında bırakmaya, bırakmak istemeyen insanlar buralara getirebilsin ve burada ufaktan da olsa yerleşebilsin. Belki ufaktan da olsa bir tarım alanları açılabilsin ve e, ağaçlarını, belli fidanlarını buraya getirebilsinler. E, vatandaş, mahalleli bunu istiyor. Yürüyüşün amacı buydu aslında.